Selam, Beyaz Zetsu'ya hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir Demon Slayer içeriğiyle karşınızdayım. Bu videoda size iblis avcılarının en güçlü silahı olan nefes tekniklerinin tarihi ve tarih boyunca nasıl bir değişime uğradığını, nefes tekniklerinin tüm bilinmeyenlerini ve ne olduklarını anlatacağız. İyi seyirler. İlk olarak nefes tekniklerini ilk kimin kullandığına bakalım. Hikayenin geçtiği zamandan birkaç yüzyıl öncesine, yani Sengoku dönemine gitmemiz gerekiyor. İlk nefes tekniği kullanıcısı, güneş nefes tekniğini kullanan Yoriichi. Yoriichi sadece ilk nefes kullanıcısı değildi. Aynı zamanda kendi kardeşi Michikatsu da dahil olmak üzere İblis Avcıları Birliği'ne bu nefes tekniklerini öğretmeye çalıştı ama tekniği onun kadar iyi kullanabilen birisi asla olmadı. Bu yüzden bu nefes tekniği seride gördüğümüz çeşitli nefes tekniklerine bölündü ve öğrencilerine bu şekilde öğretmeyi tercih etti. Kısacası seride görmüş olduğunuz tüm nefes tekniklerinin kökeni onun nefes tekniği olan güneş nefes tekniğinden geliyor. Buna serinin ana karakteri olan Kamado Tanjiro'nun Hinokami Kagura'sı da dahil. Hinokami Kagura güneş nefesi tekniği olmasından ziyade bu tekniğin en yakın varyasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Konuyu toparlayacak olursak Yoriichi öğrencilerinin zayıflıkları ve güçlü yanlarına göre güneş nefes tekniğini beş ana parçaya böldü. Güçlü ve tekil saldırılar amacıyla ateş nefesi, çok yönlülük ve esneklik bakımından su nefesi, güçlü bacaklar sayesinde yapılabilecek hızlı saldırılar için yıldırım nefesi, agresif dövüş tarzını destekleyen rüzgar nefesi ve zeminden faydalanıp güçlü saldırılar ve sağlam bir savunma sergilemek için taş nefesi kullanıldı. Bu temel nefes tekniklerinden taş nefesini bir kenara ayırmak istiyorum çünkü diğer dört ana nefes tekniğine göre farklı yanları var. İlk olarak taş nefesini öğrenmenin diğer dört nefes tekniğine göre daha zor olduğunu söylememiz gerekiyor. Buna bağlı olarak bu nefes stilinden ortaya çıkan herhangi bir alt nefes tekniği görünemez veya göründüyse bile tarihe karıştığı için biz görmedik. Bunun dışında seride bildiğimiz tek taş nefesi kullanıcısı ve Kokushibo'nun geçmişine dair yorumuna bakacak olursak, kullanıcıların tamamının kendilerine has silahlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Gyomei serinin en güçlü karakterlerinden birisiydi ve pek çok kişi tarafından günümüzün en güçlüsü olduğu vurgulandı. Bununla birlikte güneş nefesini kullanılamıyor oluşu nedeniyle ilk nefes tekniği neredeyse unutulmanın eşiğine geldi. Ayrıca beş temel nefes tekniğinden ortaya çıkan alt nefes teknikleri oluştu. Bu tekniklerin nasıl oluştuğu, Tanjiro'nun bir anlığına yapmış olduğu Hinokami Kagura su melezi saldırısından ortaya çıkartılabilir. Bu alt nefes teknikleri tekniği uygulayan iblis avcısının dövüş ihtiyaçlarına uyacak şekilde oluşuyor. Bu da iblis avında yeni silahların kullanılması şansını doğuruyor. Bu nefes teknikleri hayvanlar, bitkiler ve duygular, örnek verecek olursak yılanlar, çiçekler ve aşk gibi daha çeşitli kavramları bünyesinde barındırıyor. Her durumda bu yeni yatırımlar her zaman beş temel nefes stilinden çıkıyor. Bu nefes tekniklerinin bazıları onu ortaya çıkaran kişiye has. Buna örnek olarak Uzui Tengen'in yıldırım nefesinden türettiği ses nefesi veya Mitsuri Kanroji'nin ateş nefesinden türeyen aşk nefesi verilebilir. Bu kişi veya kişilerin ölümüyle birlikte bu nefes stillerinin bazıları tarihe karışsa da bazı nefes teknikleri tıpkı temel nefes teknikleri gibi nesiller aracılığıyla aktarıldı ve bunlara da çiçek nefesi ve sis nefesi gibi örnekler verilebilir. Nefes teknikleri sadece söylemiş olduğum bu biçimlerle sınırlı değil, Tam konsantrasyon nefesi bence hepimizin göz ardı edeceği bir konu. Bu ezoterik nefes alma tekniği genel olarak akciğerlerinizi genişleterek mümkün olduğunca fazla hava almasını sağlayan, kan akışını ve kalp atışı hızını hızlandırırken vücudun iç sıcaklığını arttıran, bunun sonucunda kemiklerinin ve kasların daha fazla uyarılmasını sağlayan bir solunum tekniği. Bu teknik sizin kısa süreliğine de olsa insanüstü hıza, güce ve dayanıklılığa sahip olmanızı sağlıyor. Bununla birlikte bu nefes tekniğinin durağan isimli gelişmiş bir versiyonu da var. Tam konsantrasyon nefesi, durağan, sabah, öğle, akşam ve hatta uykudayken bile iblis avcılarının, mesela bir haşiranın sürekli olarak sürdürebildiği bir toplam konsantrasyon nefesi durumu. Her zaman toplam konsantrasyon nefesini sürdürebilen biriyle sürdüremeyen biri arasında güç, hız ve dayanıklılık açısından muazzam bir fark vardır. Bunu günün her dakikasında yapmak kişinin fiziksel zindeliğini önemli ölçüde iyileştiriyor ve tahmin edebileceğiniz gibi kendinizi bunun için eğitmek hiç de kolay değil. Bununla birlikte nefes tekniklerinin iyileşme yönünden minimal görünse bile önemli sayılabilecek artıları bulunuyor. Mesela Zenitsu kendisini bir örümceğe dönüştürme ihtimali bulunan bir zehre yakalanmıştı ve dövüşten sonra sadece doğru nefes alarak bile zehrin vücudunda yayılmasını yavaşlattı. Ve bu sayede böcek haşirası olan Shinobu onu zamanında tedavi edebilmişti. Bunun dışında son savaşta rüzgar haşirası Sanemi nefesini kullanarak kanını neredeyse anında pıhtılaştırabiliyordu ve Shinobi eğitimlerinin de yadsınamaz katkısı sayesinde Uzui Tengen kalbinin çalışmasını durdurabiliyordu. Tüm bu örneklerin yanı sıra Tanjiro'nun Hinokami Kagura'yı kullandıktan sonra yaşadığı fiziksel sıkıntıları hafifletmek amacıyla Kaifuku no Kokyu yani iyileşme nefesi isminde bir nefes alma biçimi kullandığını da gördük. Son olarak size bu nefes tekniklerinin neler olduğundan bahsedecek ve videoyu noktalayacağım. Çünkü aranızda iblisler mağlup edildikten sonra bu tekniklerin yok olup olmadığını merak ettiğinden eminim. Bu sorunun cevabı hem evet hem de hayır. Bu sorunun cevabına evet dememizin sebebinin elbette bu tekniklerin artık dövüşmek amacıyla kullanılmıyor olması. Hayır dememizin sebebi de aslında seri içinde çoktan cevaplanmıştı diyebiliriz. Güneş nefesinin tamamen kaybolmamasının sebebi Kamado ailesinin nesiller boyunca bunu bir dans aracılığıyla yaşatmış olmasıydı. Tıpkı Hinokami Kagura gibi nefes tekniklerinin pek çoğu geleneksel danslara dönüştü ve tamamen yok olmadılar. Evet, bu video buraya kadardı. Eğer daha fazla Demon Slayer içeriğinden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilir ve hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.